Değerli arkadaşlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Şöyle bir yürüyüşe çıktım. Derenin kenarısına gidiyorum. Şöyle size görüntüler aldım. Havada bugün bulutlu, serin. Sazlıklardaki rüzgarları da size göstermek istiyorum. Belediye dereye ördekler koymuş. Ördeklerle martılar da yan yana. Ben böyle yağmur da geliyor, rüzgar da var. Şairin dediği gibi çok sevdiğim yağmur da var, rüzgar da var. Ve bugün pazar ve ben seni çok özledim. Bugün pazar değil ama ben de Mete Hanım'ı çok özledim yine. Minnacık çocuğumu. Evet arkadaşlar, bu TOKİ toplu konutların olduğu bölgedeki akan dere ıslah edildi. Ve yürüyüşe devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle yağdım yağacağım diyor. Ben de bir yine bir 6000 adım atarsam yeterli benim için. Saat 1'e kadar oturdum. Dünden yemeğim falan vardı. Hava bulutlu olunca da canım bir iş yapmak da istemedi. Arkadaşlar daha sonra kalktım, biraz evi toparladım. Ve yürüyüşe çıktım. Bu toplu konutların olduğu bölgede de marketlerin de hepsi var. Hem yürüyüş hem biraz marketleri gezerim. Bugün de böylece noktalamış olurum. Rabbim izin verirse. Canlarım işte bak sanki böyle. Evet, ne diyorsun? Hadi bakayım videomda sen de söyleyeceksin. Acıktın mı sen? Acıktın mı? Ama benim üzerimde hiçbir şey yok ki. Evet. Evet. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Git köşeye git, köşelerde vardır. Sana yiyecek bırakmışlardır. Vallahi benimle birlikte geliyor ve yiyecek istiyor arkadaşlar.
Daha sonra görüşeceğiz canlarım. Nedense biraz yani yeni görüntü geldi. Arkadaşlar şu da sonbaharda açan borazan çiçeği diyorlardı. Güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok hoş bir görüntü. Ben yine yürüyüşüme devam ediyorum canlarım. Kuru temizleme açılmış. Mükemmel kuru temizlemeymiş. Toki'de. Burayı görmemiştim. İhtiyaç olursa da yakın. Bu da toplu konutların ilk ve ortaokulu. Ve arkadaşlar şimdi ana yolu takip edeceğim. Burası da şok. Kaç liraymış? Buranın şoklarının meyve sebzesi çok güzel oluyor. Tabii bu değil de aşağı Yalova'da merkezdekiler. Çok güzel. Burası da Yalova Market. Evet, devam.
Ben burada file market var. Oranın hep ürünlerini daha çok beğeniyorum. Yani her yürüyüş sonu o file markete bir uğruyorum arkadaşlar. Şöyle yol devam edelim. Artık bu TOKİ tarafında da büyük bir şehir oluştu. Biz geldiğimiz yıllarda hiçbir şey yoktu. Tabii Yalova'nın kedileri bol. Çok da iyi bakıyorlar herkes. Bu da siyah bir kedi. Ve onun arkasında bekleyen arkadaşı. Evet. Minnoş. Hepsi de poz veriyorlar. <laughs> Arkadaşlar şuradan karşıya geçeceğim. Tokyo 3. sokakmış burası. Yine Bim, Teddy. Şu karşıda Ufuk Oyuncak var.
Mete Hanım'la birlikte her geldiğinde orayı bir ziyaret ediyoruz. İnşallah 15 tatilde gelecek çocuğum. 15 tatilde Ocak ayında herhalde. Şunun şurasında Kasım Aralık var. Evet arkadaşlar. Artık sonbahar, yapraklar yerlerde. Evet. Sevimli dostumuz da yatıyor köşede. Ben bu file marketin içine gireceğim. Eğer çekebilirsem çekeceğim, çekemezsem çıkışta görüşürüz arkadaşlar. Yumurtayı falan buradan alıyorum. Ayva 59 liraymış. Burada da arkadaşlar mesela vişne falan dondurulmuş ürünlerin hepsi var burada. Çilek, vişne. Şöyle yeşilliklere de su fışkırtıyorlar. Harika bir görüntü. Evet. Yine arkadaşlar bilmiyorum gözüküyor mu? Martılar karşıdan karşıya geçen elektrik direğine sırayla bir ip gibi dizilmişler. Harika bir görsel.